Ankara'da yirmi sekiz kişinin yaşamını yitirdiği bombalı saldırı ile ilgili bir açıklamada Tuğrul Türkeş'ten geldi. Cizre, Silopi, Ankara olası hiçbir şeyi fark etmeyecek, Türkiye buna boyun eğmeyecek diyen Türkeş, saldırı ile ilgili hükümete yönelik eleştirilerine de yanıt verdi.
Cizre'de olması, Silvan'da, Silopi'de olması, Diyarbakır'da, Sur'da olması ya da Ankara'da olması hiçbir şeyi fark ettirmez. Türkiye Cumhuriyet Devleti teröre boyun eğmeyecek.
yirmi sekiz kişinin yaşamını yitirdiği, altmış bir kişinin yaralandığı bombalı saldırı sonrası böyle seslendi. Başbakan Yardımcısı Tuğrul Türkeş saldırıyla ilgili hükümete yönelik eleştirilere yanıt verdi.
Esad'ın şiddetinden, vahşetinden kaçan insanları sığınmak istiyoruz diyor, kapılarımızı açıyoruz. E kayıt almıyor musunuz? Alıyoruz. E buna niye tedbir almıyorsunuz? üç milyona yakın insan almışız. Her birini potansiyel tehdit diye algılayamayız. Ama bunun bir sabıkası yok. Bunu kullanan el böyle bir maşa seçmiş bu sefer.
Suriye Türkmen Meclisi genişletilmiş istişare toplantısına katıldı Türkeş. Ankara'daki bombalı saldırının ardından sözü Suriye'deki gelişmelere getirdi. Türkmenlere yapılan yardımlara yönelik eleştiriler vardı gündeminde.
Uçaklar köylerimizi yıktı, dertlerimiz var, savaşmak istiyoruz. Bunların hepsini biliyoruz. Türkmenlere yardımlar sürekli devam ediyor. Rus uçağının bomba attığı yerde tüfeğin, merminin, tabancanın ne önemi var? Acahiller, akafasızlar.
Aynı toplantıda yer alan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ da her zaman Türkmenlerin yanında olacaklarını söyledi.
Suriye'deki her etnik yapının temsil edileceği demokratik bir Suriye'nin inşa edilmesini istiyoruz. Esed'in gitmesini istiyoruz. Orada zulmün bitmesini istiyoruz. Ruslar, Esed veya emperyalist, sömürgeci emperyalistler o bölgede olabilirler. Türkiye'yi terör faaliyetleriyle terbiye etmek istemiş olabilirler. Bize diz çöktürmek istiyorlar.
Yatırımcının güvenli limanı altında.